Hepinize merhaba arkadaşlar. 13 Ocak Çarşamba gününden ben bir tane sürpriz kupon 10,97 oranla bir tane sizlere sürpriz mantıklı tercihlere yer verdim. Maçlardan oluşan iddaa kuponumu 10,97 oranlı bir kupon olarak, diğer kuponumu da banko kupon niteliğinde inandığım, güvendiğim karşılaşmalardan iki maç ele aldım ve bu maçları birazdan sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi bir tanesi banko, diğeri sürpriz niteliğinde olması sebebiyle ikisini de dikkatlice dinlemenizi öneriyorum. İki kupona da açıkçası mantıklı seçeneklere yer verdim. Karşılaşmaları sizlere vermeden önce paylaşmış olduğum videoya emeğe saygı açısından bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Atacağınız bir beğeni çok değerli. Unutmadan bir beğeni atıp videoyu sonuna kadar izlerseniz ve yorumlarla desteklerinizi sunarsanız çok sevinirim. Beğeni atan herkesin eline koluna sağlık. Ben kendi adıma çok teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar, iddaa kuponumun ben ilk sürpriz kupondan başlamak istiyorum. Sürpriz kuponu sizlere vereceğim. Daha sonra da banko kuponu vereceğim. Çok uzatmadan hemen maçlarla ilgili olarak detaylara geçeyim. Çok sizleri de sıkmak istemiyorum. Maçlarla ilgili olarak değerlendirilebilir mantıklı seçeneklere yer verdiğim karşılaşmalarda sizlere sunacağım. İlk maçım PSV Eindhoven AZ Alkmaar karşılaşması. Bu maçla ilgili olarak PSV Eindhoven ekibine 1.65 beraberle 3.30 ve AZ Alkmaar ekibine 3.10 tarzında bir oran açılmış. Baktığımız zaman PSV ve AZ Alkmaar'ın birbirine çok da uzak olmadığını görmekteyiz. PSV Eindhoven 15 maçta 10 galibiyet elde ederken 4 beraberlik ve 1 mağlubiyet elde etmiş. AZ Alkmaar 15 maçın 7'sini kazanırken 7 kez berabere kalmış ve bir kez yenilmiş. Şimdi baktığımız zaman çok takımların gol atma potansiyeline sahip olduğunu görüyoruz ama iki takımın 15 maçta bir kez yenilmesi bize diyor ki bu maçta iki takımın da bir tanesinin kazanması çok güç. Dolayısıyla maçla ilgili olarak ben sizlere şunu söylemek istiyorum. Bir taraf gol atarsa diğer tarafın da gol atacağını düşünüyorum. Maçın da berabere bitme ihtimali bana çok yakın geliyor ama dediğim gibi maçla ilgili olarak tercihimi sizlere karşılıklı gol var şeklinde sunuyorum. Bu maçla ilgili olarak ben iki takımın birbirine gol veya goller atacağını düşünüyorum. Dilerseniz sizler de değerlendirebilirsiniz. Taraflar birbirine gol veya goller atacaktır. Hemen geçelim diğer karşılaşmama. Manchester City Brighton karşılaşması. Maçla ilgili olarak da şunu söylemekte yarar var. Manchester City puan durumuna baktığımız zaman 29 puanda ve 2 maçta eksiği var açıkçası. Yani Manchester City 2 maç kazandığı takdirde zaten direkt 6 puanla 35 puana yükselecek ve Liverpool'un üstüne çıkacak. Maç eksiği olmasına rağmen 29 puanda. Brighton'a baktığımız zaman Brighton'da çok da iyi bir konumda diyemem.
17 maçta sadece 2 kez kazanan bir takım var ve City deplasmanında açıkçası ben çok da istediklerini elde edip ayrılacaklarını düşünmüyorum. City'de bir özgüven görüyorum ve bu özgüven sayesinde maçları da artık kazanmaya başladılar ve Guardiola da takım oyununu tam anlamıyla oturttuğunu düşünüyorum. Her ne kadar Leroy Sané'nin eksikliğini yaşasalar da ben bir şekilde toparlandıklarını görüyorum ve Manchester City'nin maçlarında izliyorum. Bu maçla ilgili olarak iki takım arasındaki oynanan müsabakalara baktığımız zaman City'nin Brighton'la oynamış olduğu son 3 maçta en az rakibine 4-5 gol attığını görmekteyiz. Ha, bu şu demek mi? Değil. Yani bu maçta da bu kadar atabilir mi? Atma ihtimali var ama bu maçta da atacak demiyorum. Ama maçla ilgili olarak tercihimi sizlere yüksek orandan -2'den, yani ben 3, 4, 5'e kadar gitme ihtimali olduğunu öngördüğümden 2,05'ten sürpriz niteliğinde sizlere sunuyorum. Bu maçta 2,05 orandan Manchester City 3 fark atar denenir arkadaşlar. Sürpriz kuponlarımızda bir kenara koyalım bunu. Gelelim diğer karşılaşmama, Real Sociedad Barcelona karşılaşması. Bu maçla ilgili olarak da arkadaşlar bu İspanya Kral Kupası'nda bildiğiniz üzere bir prosedür değişikliği oldu. Önceden hani iki ayaklı oynanıyordu ama bu maç tek ayaklı oynanacak. Maçla ilgili olarak şunu söylemekte yarar var. Real Sociedad ve Barcelona'nın bu maçta eksiklerine baktığım zaman ben Barcelona'da Coutinho, Fati, Pique ve Sergio Roberto'nun oynamayacağını söyleyebilirim. Ama bence Barcelona'ya ligde en çok ters gelen takımlardan bir tanesi hangi takım diye soracak olursanız ben size Real Sociedad derim. Çünkü Real Sociedad gerçekten Barcelona'ya ters gelen takımlardan bir tanesi. Baktığımız zaman bu maçla ilgili olarak Barcelona'ya 1.55 beraberliğe 3.75 ve Real Sociedad ekibine 3.60 tarzı bir oran açılmış. Ki zaten bakarsanız göreceksiniz hiç de Barcelona'nın o kadar favori olduğu bir karşılaşma değil. Real Sociedad da zaten gerçekten bu sene La Liga'da çok daha enteresan işler yapıyor. Yani gol atmak konusunda sıkıntı çekmeyen bir takım. Ben Barcelona kalesine gol atacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu maçla ilgili olarak tercihimi sizlere karşılıklı gol var olarak sunacağım. Değerlendirilebilir. 1.45 gibi bir oranı var. Sürpriz kuponumda yer vereceğim bir tercih olacak. Dilerseniz sizler de yer verebilirsiniz. Diğer karşılaşmama geçeyim. Tottenham Fulham karşılaşması. Bu maçla ilgili olarak da Tottenham ekibine favori olarak gösterilmiş 1.25 orandan beraberliğe 4.60 ve Fulham ekibine ise 6 tarzında bir oran belirlenmiş. Puan durumuna baktığımız zaman Premier Lig'de bu takımlar zirve yarışında ciddi anlamda mücadele ediyorlar. 16 maçta 8 galibiyet elde eden Mourinho'nun öğrencileri 5 beraberlik ve 3 mağlubiyet aldılar. Fulham ekibi ise 15 maçta 8 mağlubiyet aldı, 2 galibiyet ve 5 beraberlik aldı.
Açıkçası ben bu maçta kilidin erken çözüleceğini düşünüyorum. Çok da uzatmadan maçla ilgili olarak tercihimi ilk yarı 1 olarak siz değerli takipçilere sunmak istiyorum. O yüzden bu maçla ilgili olarak ben Tottenham'ın Fulham karşısında ilk yarıyı önde kapatacağını düşünerekten maçla ilgili olarak tercihimi ilk yarı 1 olarak 1.70'ten değerlendirilebilir bir seçenek olarak sizlere sunuyorum. Sizler de isterseniz değerlendirebilirsiniz. Gelelim diğer karşılaşmama. Real Madrid Kızıl Yıldız karşılaşması, Euroleague'den bir karşılaşma basketbol severler için. Maçla ilgili olarak Real Madrid evinde Kızıl Yıldız'ı ağırlıyor. Bildiğiniz üzere son oynamış olduğu Euroleague müsabakasında Milano karşısında bir mağlubiyet alan Real Madrid vardı. Ben bu mağlubiyet sonrası bu maçta Kızıl Yıldız karşısında bunu telafi edeceklerini düşünüyorum. İç saha olarak baktığımızda Real Madrid ligde 9 maçın 7'sini kazanırken 2 kez kaybetti. Kızıl Yıldız ise deplasman açısından çok da beklenileni veremiyor. 8 maçta 2 galibiyet, 6 mağlubiyet alırken bu maçla ilgili olarak tercihimi sizlere arkadaşlar 9.5'tan Real Madrid Kızıl Yıldız karşısına 10 fark atar şeklinde sunmak istiyorum. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. 10 fark atacaktır Real Madrid. Bu maçla ilgili olarak da düşüncem bu şekilde. Eğer sizler de mantıklı buluyor ve değerlendirmek isterseniz sürpriz kuponumun 10,97 oranlı kuponumun maçları bu şekildeydi.
Şimdi gelelim asıl benim banko olarak gördüğüm kuponuma. Bu maçlarla ilgili olarak yine PSV Eindhoven AZ Alkmaar karşılaşması ile ilgili olarak az önce de bahsettiğim üzere iki takımın da çetin bir mücadele ortaya koyacağını, dolayısıyla taraflardan birinin erken bir golle diğerinin de cevap verme ihtimalini ben mantıklı görüyorum. Hani maçın iki taraf açısından da lehine sonuçlanabilecek bir karşılaşma olarak her tarafa açık bir karşılaşma ama bir beraberlik havası sezmiyor değilim ama maçla ilgili olarak iki takım açısından baktığımız zaman sürpriz bir sonuç çıkabilme ihtimali var. Dolayısıyla maç sonucu 1 de diyemiyoruz, maç sonucu 2 de diyemiyoruz. Banko olarak görmüş olduğum kuponumda ilk tercih olarak bu maçta ben PSV AZ Alkmaar maçı ile ilgili karşılıklı gol var diyorum. İki takımın da birbirine gol veya goller atacağını düşünerek iki takım da birbirine goller atacaktır. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Gelelim ikinci karşılaşmam Manchester City Brighton. Zaten bu maçla ilgili olarak da az önce yorum yaptım. Bir tek bir şey değiştirdim bu maçla ilgili olarak. Zaten demiştik Manchester City'nin bir özgüven kazandığını, Brighton karşısında da bu özgüveni devam ettireceğini ve bu senede zaten Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmak için mücadele ettiklerini, aynı zamanda Premier Lig'de de yavaş yavaş ve ben biraz da sinsice yukarılara çıktığını söyleyebilirim. Açıkçası bu sene bir Premier Lig şampiyonluğu elde edebilirler. Baktığımız zaman yavaş yavaş yukarı çıkıyorlar ve maç eksikleri de vardı. Ben Brighton karşısında açıkçası çok farklı bir şekilde kazanacaklarını düşünüyorum ama çok mantıklı bir tercih olarak iki farklı Manchester City galibiyetinin daha mantıklı olacağını burada banko kuponumda sizlere handikap 1 olarak sunacağım. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Ana kuponum budur. Ana kuponumu bu şekilde oluşturdum. Değerlendirilebilir bir kupon budur. Diğeri de sürpriz olarak sizlere sunuyorum. Paylaşmış olduğum videoyu beğenip yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve zil sesini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.